Şok şok şok. Ç Z ile F Ü bakın neler konuşmuş.
Alo, e, selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim.
Ne yaptınız? Ha, iyi misin, var mı bir şey?
Yok abicim, en son bildiğin gibi bir değişiklik olmadı abicim.
Şimdi bu, ben bizim e, çocuklarla konuştum. Eray'la, Selçuk'la, işte Sercan'la filan konuştum. E, bunları aldılar. Şeyi, e, almışlar.
Ee, neyi abicim?
Bu işte o şeyin sitenin midir neydi, onun işte o haklarını filan al, almışlar. Hepsini aldılar.
Ha ben Eray'la konuşmuştum, duydum abicim. Aradı beni.
Tamam. Şey yapma, ismi vurgulama, isim verme de e, o şey yok, e, o şeyi hallet.
Vermeyeyim mi abicim?
O sana dediğim var ya şeyi, onu hallet.
Ha, aktarayım mı? Geldi mi vakit?
E, aktar aktar. Aktarın onu. E, şey yapın, bana da haber verin yani sonra.
Ee, ne kadar vakit var?
İşte başlıyorlarmış. Vakit yok yani, başlıyorlar.
Başlıyorlar mıymış?
Başlıyorlar.
Başlıyorlar mıymış?
Ee, kim, Belgin mi yanında?
Ha, evet abicim.
Tamam, şey yapmasın, ona da söyle. Tamam. Hadi şey yapmasın.
Tamam abicim.
Yani artık düğmeye basmışlar. Başlıyorlar yani, hani bunun artık bir dönüşü falan yok yani, şey yapma.
Ee, Selçuk bana aktarımları yapmadı ama abicim.
Ee, tamam, sen isim şey yapma telefonda. Oğlum isim yapma, bunu söylüyorum bunu yani.
Tamam abicim, yapma.
Tamam. Yani o zaman şey yapın işte siz o şeyleri. Başlıyorlar yani. Hani artık ona göre şey bulacağız biz de yani.
Tamam abicim. Yani erkek aklı başlıyor.
Ee, evet. İsim verme diyorum. Erkek aklı başlıyor diyorsun yani. Ben.
Özür dilerim abicim, vermem abicim.
Neyse işte başlıyorlar yani.
Tamam. O zaman ben Selçuk'la konuşayım. Ee, erkek aklı başlıyormuş diyeyim.
İsim vermeyin oğlum.
Özür dilerim abicim.
Tamam hadi.
Aktarımları yapayım Selçuk'la.
Tamam, o şeyleri de sıfırlayın. O
Ha, aktardıktan sonra sıfırlayayım mı?
sıfırla onu, şey yapma.
Hepsini sıfırlayabileceğiz mi akşama kadar?
Artık sıfırlayabildiğin kadarını şey yap. Onları bitirin verin yani, o kaldırın o eski görüntü şeyi de. Neydi onun adı? Ne deniyor ona?
Ee, eski şeyleri mi? Ee, hologramları.
Ha işte tamam, sıfırlayın onları, kaldırın, o yeni şeyi koyarlar. Tamam, başlıyorlarmış zaten yani artık. Tamam hadi.
Tamam abicim, haber vereceğim.
Hadi selametle hadi.